Şaka yaptım diyorum. Kuzeni değilim.
Hı.
Yanlış anlamasınlar.
Yok. Öyle sordular da. Direkt hiçbir şey değilmiş. Kuzeni falan değilmiş. Şaka yapmış. Canlar lütfen yayınımızı bastıralım mı? Çift tıklayalım ekranı.
Ne?
Bizimkilere diyorum. Ekrana çift tıklayalım diyorum. Barış Akarsu neyin oluyor?
Kuzenim e, Barış Akarsu mu?
Aynen.
Yani şimdi rahmetli adamı karıştırmaya şurada durduk yere. Allah rahmet eylesin.
Hı.
Mekanı cennet eylesin olsun. Şimdi ölmüş gitmiş adam şimdi.
Amin. Öldü mü ki bak Barış Akarsu?
Yani benziyorum biraz. Olabilir.
Vay Servet abi Allah'ına kurban. Kırmançı. Dilan hoş geldin terörden. Evet abi. Hı.
Ben geldim dedim ama. Hoş geldin Kral seksen bir. Nerelerdesin sen ya? Samet abin de burada.
Yeni gelenler lütfen bastırın ekrana.
Oha öldü mü diyor. Barış Akarsu'nun öldüğünü bilmiyorlar mı seninkiler?
Valla bilmiyorum, bilmiyorlar herhalde.
Kaç sene oldu be?
Ha, Kara Murat hoş geldin.
Nasıl bilmezsiniz be? Millet hüngür hüngür ağladı öldü diye. Yıkıldı ortalık.
Oo. Bu aradaki resimler kimin?
Ne?
Arkadaki resimler kimin resmi?
Bunlar benim Almanya'daki halam var. Ee, kuzenlerim.
Hı. Ben sanatçı falan beledim.
Halamın kızları.
Sanatçı beledim ben onları.
Halamın halamın kızı. Ha?
Sanatçı beledim ben onları. Sanatçılar mı?
Yok sanatçı değiller. Almancılar.
Hı.
Orada yaptırmışlar da bana izine geldiklerinde verdiler odana asarsın diye.
Hı.
O bizim reis yayın açmış. Açtık bakalım Işıl Hanım. Bir iki üç gün gelmedim unutmuşsunuz.
E sen, ağla
Yok be, unut, unutur muyuz?
sen ağladın mı Barış Manço'ya?
Nasıl?
Sen ağladın mı?
Yok ya. Ben benzemiyorum. Onlar bana benziyor.
Saç tarafı, saç kısmı benziyor herhalde. Saçını uzatmışsın ya biraz.
Valla onlar bana benziyor kanka, ben benzemiyorum.
Hı. Aynen. Kalbimin rengi hoş geldin. Kaptan hoş geldin kaptan.
Efendim kuzen.
Bir Barış Manço diyorsunuz, bir Barış Akarsu diyorsunuz abi. Bir karar verin hangisi bu?
Ama ben kendilerinin dediğini söylüyorum yani. Ben benzemediğini biliyorum da.
Emre git değiştir şu kullanıcı adını be. Kral seksen bir seksen bir nedir?
Cemil hoş geldin. Canlar bastırın lütfen yayınımıza. Yusuf hoş geldin.
Işıl. Şuraya bir beğeni falan atın be.
Herhalde sevdiği için uzatmışlar herhalde saçını.
At, at da öyle git. Nereye gidiyorsan. Işıl. Pişt.
<clears throat> Ayhan hoş geldin, Mehmet hoş geldin, Yamaç hoş geldin. Yeni gelenler lütfen yayınımızı paylaşma yapar mısınız? Ekrana çift tıklayalım yeni gelenler.
Abi aşiretin ismi neydi?
Caner'i de hoş.
R C A kanka.
Efendim?
R C A aşireti. Bizim aşiretin ismini soruyorlar da.
Hmm. Ali Kemik hoş geldin. Caner yayına yedi işiyiz. Lütfen bastırın yayınımıza. on sekiz on yedi şimdi bir sayıyla bizi geçmiş durumdadır. Saniyelerimiz kaldı Caner lütfen. iki bir yenildik.
Bitti. Gönüllerin birincisisin.
Sen birincisin sen sen.
Sıkıntı yok.
Karşı taraf birinci.
Sana diyorum gönüllerin birincisisin diye. Ben kazandım zaten.
Aynen.
Hala orası açılmıyor, bozuldu. Mutfak tarafından gel. Öyle. Neyse biz ben kaçıyorum artık.
Var mı? He tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.